Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Bitcoin tekrar düşüşe geçti gördüğünüz gibi. Dün ne dedik arkadaşlar? Düşen trende geldik retest, ardından güzel bir yükseliş geldi. Ve bu kırmızı çizgi önemli. Altında 4 saat kapatırsak tekrardan test edebilir destekleri diye söyledik acil durum videomuzda. Ve şu an yaşadığımız tam da olarak budur. Neticede dün bir üzerinde kapatmış bir mum, diğer mumu tekrar altında kapatmış ya. Burada bir tepe gibi bir şey oluşmuş. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurayı baz alacağız bu saatten sonra. Şöyle direnç olarak burayı kabul edeceğiz. Yani yükseliş için 46.900 üzerinde 4 saatlik kapanış yapmamız lazım. Şimdi destekler neredir? 44.060'da bir desteğimiz var. 44.000 bölgesinde ve 43.700 bölgesinde bir desteğimiz daha var. Şimdi ben bunlara takılmıyorum. Ben haftalık kapanışa odaklı gidiyorum biliyorsunuz. Haftayı 41.900 altında kapatmayacağız. Bunu görmedikçe hani ben şu an normal bir şekilde izliyorum. Öyle hani panik değilim vesaire. Diyelim nakite geçtin. Zararına sattın. Ne yaparsın? 46.900 üstüne 4 saat kapattı mı tekrar trene atlarsın. Veya almak istiyorsun, cesaretin yok. Ne yaparsın? Düşüşte dipten bir daha alırsın. Veyahut arkadaşlar 46.900'ün kırılmasını beklersin. Oradan bir daha alırsın. Hodl'cıyım ben diyorsan, büyük resme göre hareket ediyorum diyorsan ne yaparsın? Haftalığı açarsın. Bollinger bandını açarsın. MA20 altında hafta kapatmadıkça sabredersin. 41.900 altında hafta kapatmadıkça sabredersin. Ve hafta içi bütün hareketlere güler geçersin. O şekilde yapacaksın. Yani ben öyle yapıyorum. Ben haftalık grafiğe göre hareket ediyorum. Siz kendi kararınızı kendiniz verin arkadaşlar. Yani ben açıkçası aklıma yatmıyor. Şu %25'lik bir düşüş gelmiş. Hani bilmiyorum bir %25 daha düşer mi buradan? Ufak ihtimal ama bu MA20 kırılırsa olabilir arkadaşlar. Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Bakın şurayı göstereyim. Yeni gelen arkadaşlar için yeniden göstereyim. Ne demek istiyorum ben? Hani MA20 üzerinde biz olumluyuz. Bakın. Biz MA20'nin altında olumsuzuz. Genelde MA20 üstüne hafta kapattı mı en azından Bollinger üst bandına ulaşır. Biz ulaştık mı? Ulaşmamıştık arkadaşlar. Bir kere tarihte tuzak kuruyor. O da 2013 yılı mıydı? Bakayım bir farklı bir grafiğe gideyim. Şöyle 2014 yılında bir tek burada öyle bir tuzak kuruyor. Hani bunlara değindik zamanında biz. Bakayım. 2 hafta önce falan değinmiştim diye hatırlıyorum. Altında hafta kapatıyor burada bakın.
MA20'nin. Ondan sonra gelen düşüş çok sert geliyor. O yüzden ben diyorum ben haftalık kapanışı bekleyeceğim. MA20 altında kapatırsa yapacak bir şey yok. Sepeti yaparken ben bazı zararları göze aldım. Ve dedim arkadaşlar şu zararı göze alıyorsan yaparsın sepeti diye. Böyle bir durumda yani normalde zarar kes yapılması lazım. Çünkü çok sert düşüş gelebiliyor MA20'nin altına kapatırsa. Ama arkadaşlar bu olmadıkça kesinlikle panik yapmıyorum. Üzerindeysek MA20'nin şöyle bir senaryo aktif olabilir. Altındaysak en azından şöyle bir senaryo aktif olabilir. Yani altına gidersek de şöyle bir senaryo aktif olabilir. Bollinger alt bandına bir düşüş. Bir bakalım nerede Bollinger alt bandı? Yani şu an ta 26.000 dolar seviyelerinde. Yani ama bunun için önce haftalık kapanış gelecek MA20'nin altında. O zaman Bollinger alt bandına bir çöküş gelebilir. Bir ihtimal. Ama teknik olarak üzerinde miyiz baba? Üzerindeyiz değil mi? Tamam, bitti. O zaman ben altını düşünmüyorum. Şu an üzerini düşünüyorum tamamen. Hele bir kırılsın da ondan sonra bakarım ben. Kırılmadıkça kırılmış gibi davranmak istemiyorum. Şimdi birçok insan işte buradan çökecek 30 bin dolar bilmem ne falan tekrar gelecek. Ya ben de diyorum ki hele bir desteği kıralım. Ondan sonra ben de öyle düşünebilirim ama şu an öyle düşünmüyorum. Çünkü destekten döndük. Şöyle anlatayım. Dün de anlattım. Bakın haftalıkta iki önemli ortalamadan döndük biz. MA21, MA10. Bir çöküş daha gelirse bakın MA20'miz var. Yani bir ihtimal oraya yine gelebilir. 41.900 seviyelerinde. 41.900 altında hafta kapatmadıkça diyorum ben korkmuyorum arkadaşlar. Bir sürü desteğimiz var, korkmuyorum ben. Kapatırsa korkarım. Kapatırsa korkarım. İnşallah kapatmaz arkadaşlar. İnşallah kapatmaz. Hele bir kapatsın diyorum. Ondan sonra öbür senaryoya evriliriz. Şu an ben hala yükseliş senaryosuna odaklı gidiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hani düşüncemi merak ediyorsanız bunun altında hafta kapatmadıkça ben hala olumluyum. Ben hala olumluyum. Bu düşüşler normal. Niye? Bu düşüşü her zaman yapıyor zaten arkadaşlar. Bakın burada da yapmış. Burada da yapmış. Burada da yapmış. Burada da, burada daha beterini yapmış. Burada da, burada. Yani o kadar çok yaptı ki. Biz artık alıştık. Bu beden alıştı bunlara. Neyse şimdi 4 saatlik grafiğe bir geleyim. Orada da bir detay var. Şöyle biz 4 saatlikte MA200, MA200'ü kırdık. Gördüğünüz gibi. Videonun başına bir direnç verdiydim değil mi? Orayı takip edeceğiz arkadaşlar. Kırılırsa tekrar yön yukarı. O zaman bunlar da kırmış olur. Şimdi normalde böyle önemli ortalamalara düştüğünde çok sert tepki gelir. Geldi mi? Gelmedi. Tam aksine altına bile gittik. Şimdi bu bir tuzak mı? Yani bu altına gitmesi tuzak mı? Olabilir. Bakın şurayı göstereyim size.
Mesela 60 bin dolardan 30 bin dolara bir düştük. %50'lik düşüş geldi. Ondan sonra bir tepki yükseliş. 30 binden 40 bine gittik. Daha 6. ayda fazla olmadı. Ve orada arkadaşlar deminki verdiğim ortalamalar vardı ya, burada da direnç görevi görmüştü. Bir kere de kırıyor bakın. Tepki bile vermiyor aşağıya. Kırıyor. Üzerinde kapanışlar yapıyor. İyice ikna ediyor kırdığına, yükseleceğim diye bağırıyor. Ondan sonra çöküşe bak. 40 binden 28 bine bir daha düşüyor. Yani öyle önemli bu ortalama. Sırf orayı kıramadığı için çok sert düşüyor arkadaşlar. Şimdi bu grafiğin tam tersi burada. Burada düşen trend ortalamalara geliyor, satışıyor. Burada yükselen trend ortalamalara geliyor. Yükselecek mi acaba? Burada tuzak kurmuş. Bakalım burada da tuzak kuracak mı? Tuzak kurarsa arkadaşlar o zaman süper olur. O zaman güzel olur. Bunu anlamanın yolu neydi? Bir daha göstereyim. Böyle farklı grafiklerle çalışınca biraz zor oluyor arkadaşlar. Şu kırmızı çizgi 46.900 üzerinde 4 saat kapatacağız. Hepsi bu. Bunu yaparsak bilin ki yolumuza devam edeceğiz. Devam edelim. Haftalıkta ortalamalardan destek aldık. Güzel. Şimdi günlük grafiğe geçmek istiyorum. Orada bir detay göstereceğim size. Günlükte de MA50 MA55'ten döndük. Bakın bu iki ortalama çok önemli. Biliyorsunuz ara ara retestlerden bahsederim size. Şimdi burada da bir eğitim tadında bir şey anlatmak istiyorum size. Bakın şu bölgede bütün ortalamaları kırıyor, çöküyor piyasa, değil mi? Yükselişlerde de bu ortalamaları test ede ede gidiyor. Bak gittiğinde de satış yiyor. Gördüğünüz gibi bunlar hep retest. Yani kırdığı ortalamaları retest yapıyor. Bütün ortalamaları kırarsa pozitif olur. Şimdi ortalamayı kırdığında retest yapması gerekiyor normalinde. Gel bir bakalım retest yapılmış mı buradaki ortalamalar. Niye? Mesela retest yapılmadıysa diğer ortalamalara da düşme tehlikesi var, değil mi? Şimdi maviyi kırıyoruz biz burada. Retest yapmış mı? Yapmış. İğne atmış, tekrar yükselmiş. Daha sonra sarı ortalamayı kırıyoruz. Retest yapmış mı? Yapmamış. Nerede yapıyor? Aradan 2 hafta 3 hafta geçiyor. Ta burada yapıyor arkadaşlar retestini. Gördünüz mü? Yarım bırakmıyor. Yani burada kırıyor. Burada retest yapıyor. Oradan tepkisini alıp yoluna devam ediyor. Daha sonra kırmızıyı kırıyoruz. Kırmızıyı kırdıktan sonra test ediyor mu? Etmiyor. Ne zaman test ediyor? Gelin takip edelim. Dün orayı test ettik ilk defa. Ne zaman kırmış? 7. ayda kırıyoruz. Bir bakayım bir kaç gün olmuş.
45 gün önce kırmışız. 45 bin diyorum. 45 gün sonra test ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim MA55. Burada kırıyoruz. Retest var mı? Yok. Ne zaman test etmiş? Ne zaman dokunmuş? Dün dokunmuş arkadaşlar. Bakın. Mor renk kırılmış. Retest var mı? Var. Bakın bunu test etmiş. Bir daha düşmüş. Test etmiş. Sıkıntı yok. Yeşil ortalama şu an nerede? 39.500'de. Oraya bir düşüş gelebilir mi? Retest yapılmış mı? Bakalım. Burada kırıyor. Retestini yapıyor arkadaşlar. Dokunuyor tekrardan. Ondan sonra tepki veriyor. Yani orada bir retest olayı var. Mor renk retest edilmiş. Orada da var. Yani normalinde bu bölgelerden toparlayıp gitmesi gerekir normalinde. Ya olmazsa yapacak bir şey yok. Haftayı 41.900 altına kapatırsa o zaman sıradaki hedefimiz 39.700 olur, örnek vereyim. Öyle öyle takip edeceğiz. Ama neticede bunların hepsi şu an test edilmiş. Bir tek kırmızıyla pembe vardı. Dünkü düşüşle de orayı test ettik. Bütün retestler tamamlanmış gibi duruyor şöyle bakınca. Bakalım neler olacak. Enteresan şeyler olabilir arkadaşlar. Şimdi indikatörlerle ilerleyelim. Orada durumlar ne? EMA ribbon'ı açalım mesela. Bakın günlükte EMA ribbon'ın en alt çizgisine kadar düştük. Gördünüz mü? Önemli bir destek bölgesidir. Bakın mesela boğa başladığında burada long veriyor. Uzun soluklu gidiyor. Hep yeşil renk. Hep alt çizgisinden dönüyor. Gördünüz mü? Yani burada bir düşüş var mesela. Çok sert. Yani nereden? 42.000'den 27.000'e. Bayağı sert yani. Bu son düşüşten daha sert. Alt çizgiden destek alıyor. Yoluna devam ediyor. Görüyor musunuz? Şu an neredeyiz? Alt çizgideyiz. Haftalıkta ortalamalardayız. Günlükte retestimizi yapmışız falan. Yani şu an hala her şey normal gibi görünüyor. Haftalık grafiğe gidelim. Haftalık grafiğe bakıyoruz. Gelen düşüş nereye gelmiş? Bakın. Burada EMA ribbon'ın üst çizgisini kırıyoruz. Retest var mı? Yok. Bakın dün retest yapmış. Normal yani bu EMA ribbon güzel bir indikatördür. Üzerindeyken boğadayız genelde. Ve üzerine burada attıktan sonra bir geri çekilme retest yapmış gibi düşünebilirsiniz. Mesela şurayı düşünün. Bakın burada üzerine atıyoruz. Retest yok. Şöyle göstereyim. Bakın şu iğneler dokunmuyor. Görüyor musunuz? Şuradaki iki iğne. Atıyoruz üzerine dokunmuyor. Yükseliş devam ediyor. Daha sonra bir retest düşüşü geliyor. Ve şimdikine çok benziyor arkadaşlar. Şöyle şekil olarak bakınca hani bayağı bir benziyor. Burada ne yapmış mesela?
Düşmüş, destek almış. Bir dahaki hafta bir tık altına iğne atmış. Bir tık. Ondan sonraki hafta yükselmiş. Bir sonraki hafta bir daha test etmiş. Sürekli oradan tepki almış gördüğünüz gibi. Ondan sonra zaten rally başlıyor. Ondan sonra zaten rally başlıyor. Yani bu bölgeyi takip edeceğiz. Bu desteği takip edeceğiz. Altında haftalık kapanışlar gelmedikçe korkmayacağız. Zaten benim dediğim de aynıya geliyor. Bollinger orta bandı. Bakın mesela şu bölgede hani iğneler gelmiş ya. Nereden destek almışız? Tam Bollinger orta bandından. Altında hafta kapatmıyoruz. Bakın hem EMA ribbon'da tutunuyoruz. Hem Bollinger orta bandını kırmıyoruz. Görüyor musunuz? Bak. İşte ondan altında hafta kapatmadıkça korkmam diyorum. Durum bu. Yani burada da önemli yerden tepki almışız. Başka nelerimiz var? RSI'ye bakabiliriz mesela. Günlük RSI. Bakın şurada bir yükselen trend var RSI'da. Şurası. Gördüğünüz gibi şu an tam trend çizgisine geri çekilme olmuş. Oradan destek alıyoruz arkadaşlar. Önemli bir destek gördüğünüz gibi. Yani geri çekilmiş, test etmiş trend çizgisini tekrardan. Şimdi yola devam edebiliriz. Diğer taraftan şöyle bir düşen trend varmış burada. Biliyorsunuz daha önce gösterdiydim ben bu çizgiyi size. Burada kırıyoruz, retest. Burada da retest var. Yükselen çizgi kesişim yeri. Burada da önemli bir destekteyiz. Yani gördüğünüz gibi yani kritik seviye bir ton destek bir araya gelmiş. Yani buralardan tekrar toparlama potansiyeli var arkadaşlar. Var. Neyi takip edeceğiz? İki şeyi takip edeceğiz. Toparlıyorum şimdi Bitcoin analizimi. Ondan sonra bir de dominansa bakarız. İki şeyi takip edeceğiz. Düşüş için, negatif olmak için büyük resimde bunu takip edeceğiz. Haftayı 41.900 altında kapatmaması gerekiyor. Sadece buna odaklanacağız. Kısa vade yani düşen trend kırılıp yukarı gider mi? Bu sorunun cevabı da neydi? Şöyle göstereyim. 4 saat diye alayım. Kırmızı çizgi 46.900 üstüne 4 saat kapatacağız. Bu. Bu iki şeyi takip edeceğiz. Bitcoin'de durumlar bu. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Tamam. Şimdi dominansa bakalım. Altcoin'ler ne yapıyor?
Günlük grafiği açalım. Yani dün videomu çektiğimde acil durum videosunu dedim ki arkadaşlar üst dirence geldik, sert bir satış geldi. Kırılmadıkça sıkıntı yok. Ve bazı altcoin'ler çok sert toparladı. Hatta düştüğü gibi geri aynı yerine çıkan altcoin'ler oldu. Yani şu an altcoin'ler güçlü duruyor Bitcoin'e karşı. Dünkü düşüş bakın Bitcoin'ler düştü. Dominans çok sert yükseldiydi. Ondan sonra dominans geri çekilmeye başladı. Altcoin'lere yeniden para girdi. Yani orada da korkulacak bir şey yok diye düşünüyorum. Bu arada bu çizgide bir kayma mı olmuş? Enteresan. Niye böyle oldu bu? Arkadaşlar bu dominans grafiğiyle oynuyorlar. Hatırlıyor musunuz? Geçen dediydim 4 saatlikte iğne gelmedi. Günlükte iğne geldi diye anlattıydım. Daha dünkü videomda duruyor ya. Dün şurada bir iğne vardı. Kaybetmişler iğneyi. Enteresan ya. Vallahi ayıp ediyorlar yani. Cidden yazık. Yani böyle yapmamaları lazım. Şöyle bakınca destek hiçbir zaman kırılmamış gibi. Halbuki iğne vardı ya burada. Daha dünkü videomu açın, acil durum videosu. Şurada düşen trend. Oraya bir iğne geldi. Arkadaşlar oradan destek aldıydık biz. Şu an o iğne görükmüyor. Neyse yapacak bir şey yok. Siz beni anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatırlıyorsunuz. Dün gösterdim. 2 gün önce, 3 gün önce, bir haftadır gösteriyorum. Şuraya bir iğne attıydık biz. İğne yok olmuş. Daha önce de yaptılar bunu dominansta. Eski takipçiler bilir. Gene manipüle ediyorlar. Neyse sıkıntı yok. Biz bunlara rağmen, bu durumlara rağmen devam edeceğiz arkadaşlar. Problem değil. Dominansta ne önemliydi? Mavi çizgi. Nerede o? 43.13. Oran üzerinde gün kapatırsa tekrar yükselişe geçebilir. Özellikle 44.08 yani harbiden kaymış ya grafik. Ya tüm bozmuşlar grafiği yani. Yani cidden enteresan ya. Şimdi zaman kaybı olur ama dünkü videomda dominans kısmını izleseniz ne demek istediğimi anlarsınız yani. Grafiği bildiğin bozmuşlar. Bir tek şu düşen trend aynı yerinde duruyor. Bir de sarı yer aynı yerinde duruyor. Ve şu yatay siyahı da bozmuşlar yani. Neyse böyle kalsın, ellemeyeyim. Yarın tekrar düzeltebilirler. Yani düşen trend kırılmadı henüz. Biraz da Bitcoin odaklı gidiyorlar arkadaşlar. Hani dün güzel tepki geldi altcoin'lerde. Onun sebebi de dominansta geri çekilme, dirençli satış yediydi. Tekrar giderse dirence dediğim seviyeyi takip edin. Şöyle 43.13 diyelim. Üzerinde günlük kapanış gelmeyecek arkadaşlar. Bunu görürsek yeniden yükselişe geçebilir dominans. Altcoin'ler için üzücü olur. Benim öngörüm. Bu ne zaman olur? Ya Bitcoin rally yaparsa olur.
Ya da Bitcoin çok sert düşmeye başlarsa olur. Yani MA20 kırıldı diyelim Bitcoin'da. Bitcoin düşecek sert. O zaman bu dominans direnci kırıp yükselebilir. Veyahut Bitcoin çok sert rally'e girecek. O zaman bu direnç kırılıp yükselebilir. Yani neticede ipucunu bize Bitcoin verecek diye düşünüyorum. Ama Bitcoin nasıl diyeyim? Ağır ağır hareket ederse yükselişlerde de düşüşlerde de o zaman dominans fazla hareketlenmez diye düşünüyorum. İzleyip göreceğiz. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Piyasada ben de merakla bekliyorum. Haftalık kapanışa odaklıyım. Kısa vadede verdiğim direnç var. Orayı takip ediyorum. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.